Yeni çekmiyorum şu anda. Ee, hazırlık içerisindeyim, çalışıyorum. Ama üç yüz doksan yedi bölüm, yani dört yüz bölüm gibi oynadım.
Hüh.
Evet. E,
Fakat çok çalışmak demek o Polat.
çok. Ömrümün neredeyse bir yirmi yılı falan e, bununla geçti. E, güzel, değerli bir işti. E, yorucu, evet çok yorucu.
Değerli ama çok yorucu.
İçerisinde olmak çok kıymetliydi.
Ara vermenin sebebi bu yorgunluk mu yoksa bir ara verelim mi?
Bir ara verelim e, idi ama e, artık o ara tekrar istenmeye başladı. Neredesiniz, ne yapıyorsunuz, bir başlayın diye. Nasipse e, olacak.
İnşallah.
Nasipse inşallah.
E, Ne zaman başlayacaksınız? Niyet Kasım, Aralık, şu bu.
Sanırım e, ocağı görürüz yine. Yani bulur çalışmalarımız.
Ocağı bulur. Vallahi hasretle bekliyoruz Necati'cim, hasretle bekliyoruz.
Nasipse. <laughs> Teşekkür ederim. Evet.